Hava sıcaklıklarının en yüksek seviyeye çıktığı şu günlerde deri ihtisas ve karma organize sanayi bölgesinden çıkan kötü koku çevrede yaşayan vatandaşlar tarafından şikayet konusu oldu. Isparta Valisi Aydın Baruş otuz yedisi deri işleme olmak üzere toplam kırk yedi fabrika ve tesisin bulunduğu bölgede denetimlerde bulundu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Abdullah Borca'yla Deri İhtisas ve Karma Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Eşref Pıtırık'ın da hazır bulunduğu denetimde Vali Baruş arıtma tesisleri ve havuzları denetledi. Kötü kokunun bertaraf edilmesine yönelik daha önce yapılan çalışmalarla ilgili bilgi alan Vali Baruş, bölgeden yükselen kötü kokunun giderilmesi için yükümlülüklerini yerine getirmeyen tesisler için her türlü yaptırımın uygulanacağını kaydetti.
Organize Deri Sanayi Bölgesi'nde şu anda kırk yedi işletme var faaliyette bulunan. Bunların otuz yedi adedi deri sektöründe faaliyet gösteriyor. E bu otuz yedi deri işletmesinden yaklaşık on beş tanesi ham deri işliyor sürekli olarak. E, bu ham deri işleme sonucu e, oluşan atık maddelerde tabii ki e, belli bir kokuya sebep oluyor ki son günlerde hakikaten çevrede oturan, konutlarda oturan vatandaşlarımızdan yoğun şikayet almaya başladık. Fakat burada tabii alınması gereken tedbirler var. O tedbirleri yerinde görmek üzere e, bugün bu ziyaretimi gerçekleştirdim. E, buranın da bir ÇED raporu var. Kurulum aşamasında yapılmış. O ÇED raporunda taahhüt edilen hususlar var. E, bu hususlar, taahhüt edilen hususların e, yerine getirilip getirilmediği Çevre Bakanlığı tarafından, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından denetleniyor. Biraz önceki e, denetlememizde e, bir havuzun üzerinin açık olduğunu gördük. Bu da geçmişte buna gerek duyulmadığı söyleniyor başkan tarafından ama bunun da mutlaka üzerinin örtülmesi lazım. E, bu atık su e, sonucu elde edilen çamurun depolanması sırasında da çok dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü buradan yayılan, çamurdan yayılan koku da havaya karışabiliyor. E, şu anda geçici tedbir olarak bu çamurun üzeri kireçle, kimyasalla kaplanmış. Koku biraz, kokunun biraz önüne geçilmiş ama biz bunu daha sağlıklı ortamda yapmamız lazım. Yine buradaki atık suyun arıtılmasından sonra <clears throat> alıcı ortama deşarjının yakın çevrede olmasından dolayı oradan da bir koku yayılma ihtimali var. Onun da uzaklaştırılmasıyla ilgili çalışmalar Isparta Belediyesi ile birlikte yapılıyor şu anda. Yani daha uzak bir alıcı ortama bırakılmasıyla ilgili. Tüm bu tedbirleri görüşmek üzere inşallah yarın bir toplantı yapacağız. Bu toplantıda buradaki probleme sebep olan, özellikle koku problemine sebep olan hususlarla ilgili alınması gereken tedbirleri görüşeceğiz ve bu konuda adımlar atılmasını sağlayacağız. Sağlamak zorundayız. Çünkü hani vatandaşlarımızın rahatsızlığı bizim bir rahatsızlığımız demek. Ee, yoğun şikayet aldığımız zaman hakikaten biz de rahatsız oluyoruz. İnşallah bu tedbirleri e, hızlı bir şekilde aldıktan sonra, gerekenleri yaptıktan sonra çok çok önemli bir problemle karşılaşmayacağımızı düşünüyoruz. Ama yine de karşılaşırsak Bunun e, yaptırımı artık buradaki işletmelerin faaliyetine, önlemi almayan işletmelerin faaliyetine son verilmesidir. Ön arıtması olmayan tesislerin bundan sonra burada ham deri işlemesi mümkün olmayacak. Yani belli bir süre sonra tabii bunları denetleyeceğiz. Yerine getirip getirmedikleri hususlarla ilgili. Ondan sonra da karar verilecek. Organize sanayi bölgesi ile birlikte karar verilecek. Ya yarı mamul üretimine geçmeleri lazım. Yarı mamul deri üretimine geçmeleri lazım. Çevreye çok fazla zararı olmayan veya koku yaymayan. Ya da ham deri işleyeceklerse de bu ön arıtma tesislerini kurma zorunluluğuna mutlaka uymaları lazım.
Deri İhtisas ve Karma Organize Sanayi Bölgesi'nde kötü kokunun bertaraf edilmesine yönelik çalışmalarla ilgili Vali Aydın Baruş'un başkanlığında geniş çaplı toplantı yapılacak.